Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hide Online oynuyoruz. Hide Online. Şimdi Can beni arıyor.
Benle oynuyor.
Evet.
Yine aynı devamı geldi.
Bu da devamı işte.
Evet.
Ama yarın video çekeceğim. Altı like alırsa devam.
Neredesin lan? Senin gibi burada mı girdin lan? Değilmiş o.
<laughs> Yine gördüm.
Gözlerim senin gibidir, senin gibi değildir. Cingöz.
Bekler misin? Anlaşma yapalım, anlaşma yapalım. Hamburger olayım öyle vur. Vurmaya başla. Hamburger olayım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Hayır!
Gel lan buraya. Kazık kafa. Zıpla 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 koş.
Ya içecek olayım bari. Oğlum bir niye basamadım ben? Oğlum yirmi iki canım bıraktın. Adil değil ama.
Oha, ışınlandın ama.
Hadi bakalım. Seni vuracağım. Bu elin kazananı kim olacak acaba?
Kesin sen.
Evet, tabii ki de ben olacağım.
Alamayacağım.
Yine hamburger mi oldu? Gördüm.
Kadar
Kazan kafa ne yapıyorsun orada? Sanki göremiyorum.
Ben
Hiç vuramamış mıyım?
Ee, ben şimdi buldum. Bir kere daha buldum.
Şu an sana odaklandı.
Gör ben.
Vuramadı ki.
Işınlanıyorsun şu anda.
Seni takip ettim. Yaptığından yana. Çünkü sen
Vurayım artık. Nereye gitti lan, ışınlanıyor bu oyuna. Nereye gitti? Kaç canım kaldı?
Beş. Ne yapıyorsun lan?
Kaç kaldı?
Beş.
<laughs> Bir vuruşluk canım var. Hadi öl artık. Evet.
Çıkmasaydım ölmeyecektim.
Benim de canım kırk kaldı.
Çıkmasaydım ölmeyecektim.
<laughs>
Ben vuruyorum.
Evet.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Orada. <laughs> Şişe almışsın. Görmedim. Nereden bakalım? Ne bulacağım ki? Sen alt katlardasın biliyorum.
Nereden? Biliyorum.
Demin önce gördüm. Ne lan? Bu sen? Yok. Evet!
Aa! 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 Aa!
Ben zıplama tuşuna basıyormuşum. Normalde seni vurmuşum gerizekalı. Taradık. Gel lan buraya. Taramak yetmedi. Seni dayak köprüsünü yapacağım.
Aa!
Nerede kaçtı lan?
Hmm.
Nereye gitti lan? Bu musun?
Çıkar.
Çok güzel yere saklandım. <laughs> Ben seni şu anda görebiliyorum. Sen beni nereden gördün ilk saklandığımda? <laughs> Şu anda çok güzel görüyorum seni. Sen beni göremiyor musun?
Nasıl yoksa şişe mi oldun lan?
Evet. <laughs> Tipe bak. Mal. <laughs> Orada.
Bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo, Figaro, bravo, bravissimo, fate fortuna, fate fortuna, fate fortuna, non mancherà. La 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 la, fate fortuna, fate fortuna, fate fortuna, fate fortuna, non mancherà.
Ya fake geldi. Ya keşke görmeseydi.
Ya tarayacağım seni. Sana fazla Ya bana ne?
Ben kazandım.
Tarıyorum.
Ne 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 ne. Aa, benim puanım niye yirmi iki, seninki kırk dört?
Ben nereden bileyim? Ben oyunu...
Neyse ben kazanacağım. <laughs> Nereye gitti lan? Işınlandı bir yere.
Helal.
Oğlum bir yere ışınlandın aha. Nereye gittin?
Hamburger oldum.
Harbiden olmuş lan.
Geleceğimi sandım. Allah. Ne oluyor lan? Trolel. Oha! Hamburger nerelere çıkıyor? Hani?
Kaçtım.
Bakın
Hani?
Yapacağım mı?
Hayır, nerede hani?
Bak gördün.
Oha, nasıl geçiyorum?
Ha?
Bende niye geçmedi?
Mal garı.
Takmış.
Sen şu kulüplerine değiyorsun mal tabi.
Altını tutturmuş onu. Kesmişler ya.
Bak.
Yeni tak.
Yeter artık ya, öl. Hayır, sen kazanıyorsun her türlü. Diğer maçın puanlarını da sayıyor sende. Ben yirmi iki puanım, seninki kırk dört. İki katı. Neredesin?
Kaçtı.
Pikachu kaçma.
Mal geziniyorum. Gezinemiyorsun.
Kaçabilirsin ama saklanamaz.
kırk dört canım var. Bir vuramadım.
Denk getiremiyorum. Adam da eskiden ne güzel sıkıyordu. Vurabildim mi? Denk geldi mi?
Domuzsun ya gerizekalı. Vuramıyorum. Bak bak.
Abi ya.
Bak.
Birileri katıldı. Birisi katıldı.
Aa. Bir vuramaz ki gerizekalı.
El bomba çok güzel.
Ama o çocuğu yaklaştırma gerizekalı.
<laughs> Neredesin? <laughs> Aa, birisi katıldı. İkimiz oynayacaktık ama. <clears throat> yirmi saniye kaldı. Önüme çık. Öldüreyim de seni kazanayım.
O mal o gerizekalı öldürüyor.
Oğlum ya, dört saniye kaldı. Biz kazandık.
O beni topla.
Ben kazandım.
Ben
yirmi altı puanla ben kazandım. Senin skorun daha az ama. Seninki daha çok ama. Like at Cansu. Lütfen.
attım ya, gerizekalı oğlunu atmadı.
Hmm, tamam. Bir maç daha oynayalım, sonra bu oyunu bitirelim.
O gerizekalı.
Kaç dakika çekmişiz?
Sonra Minecraft şey yapacaktım ben. Minecraft'ta ne yaptığımı söyleyeceğim.
Bari kadar nane kadar demeyin. Bazı şeyi çöz, çözüm yapın hadi.
Ee, ben saklanıyorum.
Aa burada gerizekalı oğlu geldi. <laughs> Domuz yaptı beni. Ben seni ne edeceğim şimdi?
Oyunu bırakın da hadi. Biraz şey çözün hadi.
Hayır.
Hadi. Bak onlar gelecek sizin karşınıza. Allah Allah.
Evet, ben buradayım.
Beni tavuk yaptı ya.
Ben hayvan mıyım? Ben yapacağım şimdi gel. Bekle ya. Seni vuramam ki onun yüzüne. Gel gel.
Bir kişi daha katıldı oyuna. Revan diye birisi. İyi, çok iyi. Biraz.
Gel lan. Gerizekalı öldürmek diyor beni. Öldür diyor geliyor. <laughs> Lan ya.
Bak takım arkadaşım burada, beni öldürme. Yerini gösterdim.
Tavuk yaptı yine.
Bak sana yerini gösterdim abi. Burada.
Bak yine keçi yaptı. Ben senin keçini yiyeceğim şimdi kesin. Nerede o fok? Keçi yapmayı biliyorsun. Ben şimdi senin keçi yapacağım. Bak bak bak. Seviyorum ya. O mu bu? Bir beni. Bir de meyve suyu senin ağzını burnunu kıracağım.
Ben kutuyum. Ben kutuyum.
Tamam. Bu gerizekalı aptalı bulmaya çalışıyorum ben. Ben onun ağzını... Aha burada.
Ben dolap olarak gezeceğim.
Ben onu gezdireceğim. Aa! Onu ben vurmaya...
Dolap olarak zıplarsam ne olur acaba?
Bak bir de yine keçi.
Aha, dolap olarak zıplayınca bayağı garip görünüyor.
Oha, Ayfer falan bilmem ne boklar geldi.
<laughs> Şunu alalım. Şuna dönüşelim.
Yeni kişiler geldi ha söyleyeyim.
He?
Gel lan.
Harbiden. üç, e, altı kişi oldu. Neyse bu, bu maç son. Beni bayağı vurmuşsun, canım elli beş kaldı.
Sen şişe olmuşsun. İkisi de şişe. Ben nasıl anlayacağım? Bak yine keçi yaptı. Bir de şeyin üstündeyken keçi yaptı. Bakın. Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Nerede o gavat?
Duvara saklanan benim. Arkanda. Burada bak. Aha bak burada. Alıyor yüzleri. Ha, ben onu takip edeceğim.
Aa, aşağı yine tavuk. Ya tavuk yaptı bu sefer de. Ben senin ağzını tüküreceğim.
Aa, biz kazandık saklananlar.
Neredesin? Tabii saklanırsınız. Ya, gel.
<laughs> Şimdi biz vuracağız.
Lütfen onu ben onu benden uzak tut o gerizekalı aptal özürlü koku.
Oo, bayağı kişi geldi lan. Bu oyunun kazananı kim oldu acaba?
Oha bir de bana. Gerizekalı.
Videoyu keselim artık burada. Devamı yarın.
Minecraft.
Evet.
Beni öldürdüler. Esma Make
Neyse. Kendimi gebertip bu videoyu bitireceğim.
Gebertim.
Geliyor kutu.
Hadi ben çıkar.
Oyunu onlara armağan ettim.
Evet. Bu video da burada biter. Bay bay arkadaşlar.
Minecraft oynayan.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Like'ımız altı like. altı like atın. Yarın yeni video.